حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Özellikle burada genç, yeni iman etmiş kardeşlerime ben sesleniyorum. İman ettiğiniz zaman ilk işiniz yakmak, dökmek, kırmak, insanların kalbini kırmak olmasın. Bakın, iman eden her yüzde doksan dokuzumuzun düştüğü bir hata var iman ettiğimizde. Cehaletimizden kaynaklanıyor. Yeni iman, yani kendimizi Müslüman sanıp şirklerimizi duyup yeni iman edişimizin hararetinden kaynaklanıyor ve bizi yönlendiren doğru insanların olmamasından kaynaklanıyor. İman ettik, hiç bizde ya ebeti yok. Direkt gittik annemize babamıza, dedik ki siz Müslüman değilsiniz, kafirsiniz. Dakika bir gol bir. Adama tebliğ etmeden adamı direkt tekfir ettik. Adamda zaten kalıplaşmış bir şirk var. Adamdan direkt putlarını yıkmasını bekliyorsun. Ama sen iman ettin diye adam hemen iman, iman etmek zorunda değil ki. Vurduk masayı, yumrukladık. Onlara bağırdık, çağırdık. Yani onların iyiliğini istedik ama usul bu değildi. Çoğunun iman etmemesine vesile olduk ya da imanlarının gecikmesine vesile olduk bu uslubumuzla. O yüzden biz uslubumuzu düzeltmeliyiz. O Allah'ın kuludur. Koştuğu şirk de Allah'la onun arasındadır. Onun Rabbi Allah'tır çünkü. O seni ilgilendirmez. Sana düşen babana, annene güzel davranman ve güzel söz söylemen. Ey babacığım, niye bu putlara ibadet ediyorsun? Ey babacığım, niye bu tağutları reddetmiyorsun? Ey babacığım, hükmü neden Allah'a vermiyorsun? Böyle mi konuştuk? Hayır. Baba sen kafirsin. Anne sen kafirsin. E adam da dedi ki, adam da yani adamın en büyük sorunu kendini Müslüman zannetmesi zaten. Adam da dedi ki ya bu çocuğa ne oldu? Düne kadar gülen, oynayan, bizimle iyi geçinen çocuk şimdi bizi bize kafir demeye başladı. Bizim yüzümüze bakmıyor, bağırıyor, çağırıyor. Yani biz İslam'ın güzel ahlakını değil, sanki İslam kötü bir şeymiş gibi maalesef onlara lanse ettik usulsüzlüğümüzden dolayı. O yüzden Allah için sabırlı olalım. Anne babamıza güzel söz söyleyelim. Yani Ebu Bekir'in babasına bakın. Kaç yıl sonra Mekke'nin fethinden sonra iman ediyor. Allah Resulü'nün amcasına bakın, Ebu Talip. O kadar gidiyor ayağına ama iman etmiyor. O yüzden bizim elimizde değil iman. Biz onlara iman veremeyiz. Bizim işimiz İbrahim Aleyhisselam gibi, Yusuf Aleyhisselam gibi, Peygamberimiz gibi güzel söz söylemek ve onları etrafımızda tutmaya çalışmak. Olur ki sözümüzden etkilenmezler ama ahlakımızdan etkilenirler. Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Sen diyor yani katı sözlü olsaydın, katı davranışlı olsaydın onlardan bir tanesi dahi senin yanında kalmazdı.
E biz tamam onların iyiliğini istiyoruz ama usulümüz yanlış. Başka bir ayette de Allah Azze ve Celle Resulüne diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, diyor ki neredeyse kendini hani helak edeceksin. Ya iman senin elinde değil ki kardeşim. Sana düşen Firavun'a Musa'yı yolladığı zaman Allah Azze ve Celle'nin ona verdiği öğüttür. Ona dedi güzel güzel söz söyle dedi ona. Senin annen baban Firavun'dan daha kötü bir insan değildir herhalde. Güzel sözü Firavun'dan daha fazla hak ediyordur.